Öncelikle hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte ürün tanıtımı artı planlayıcı yapımına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şok'tan aldığım Gokidi fosforlu kalemlere bakacağız arkadaşlar. Bunlar bakıyoruz highlighter, kesik uçlu highlighter bir ile dört milim aralığında, arkasında yazılar yazıyor. Onları okuyarak başlayalım. bir virgül sekiz gram mürekkep bir adetmiş. Kalem ucu bir ile dört milimetre arasında. Yazma kapasitesi yüz elli ile iki yüz milim arası. Su geçirmez. Işığa dayanıklıdır. Ömrü iki yıldır. Kokusu yoğun değildir. Hızlı kurur. Zararlı madde içermez. Bütün kağıt yüzeylerde kullanıma uygundur. üç yaş üzeri için uygundur. Çin'de üretilmiş vesaire vesaire. Bunun fiyatı arkadaşlar dört liraydı. Evet, dört kalem dört lira yirmi beş kuruş. dört lira diyebiliriz. Fosforlu kalem oldukları için görüyorsunuz zaten pek fazla gözükmüyor diyecektim ki. İlk kez kullanmama rağmen pek şu anda hoşuma giden şeyler olmadı. dört tane zaten tek vardı. dört tane dört lira yirmi beş kuruş. Fosforlu kalemleri pek sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü gözükmüyor yani, gözükse seveceğim. Gözükmüyorlar. O yüzden fosforlu kalem sevmiyorum. Normalde sarı renk hiç gözükmüyor. Hakikaten hiç gözükmüyor. Şu anda ekranda da bakıyorum. Kağıtta da çok fazla gözükmüyor ama ekranda hiç hiç gözükmüyor. Her neyse, gözükmüyor olabilir. Bu bizim için kötü özellik anlamına gelmekte. Ben yine de planlayıcımı <clears throat> yapmaya devam edeceğim. Şöyle günlerimizi yazalım. Hiç gözükmüyor arkadaşlar. Hiç. İlk kez bugün yazmama rağmen hani daha önce bazı kalemlerimi önceden kullanıyorum mesela planlayıcılarda falan. Bunu ilk kez açıyorum ve hiçbir şekilde güzel yazmıyor. Şöyle başlığımızı atalım. Neyse, bakacağız. Videonun sonunda al almayacağını söylerim. Şöyle bakın, bu kalın taraf, ince taraf. Evet, hemen kuruyor. Güzel bir özelliği varmış.
Kalemin arka tarafı hiç geçirmiyor. Zaten ön tarafta gözükmüyor. Hemen kuruyor. Bu güzel özellik. Yani arkadaşlar fiyatı da dört kalem dört lira, tanesi bir lira. Ancak tanesi bir lira olup da bundan çok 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 daha mükemmel kalemler gördüm. Bu kalemleri hiç beğenmedim. Kesinlikle almayın arkadaşlar. Başka fosforlu kalemler alabilirsiniz. Ancak Go Kitty kalemleri almayın diyorum ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.